P K K K C K terör örgütü üyesi olmak ve terör örgütü propagandası yapmak suçlarından hakkında on iki yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan H D P'nin eski İstanbul Eş Başkanı D E yakalandı. Ankara'da gözaltına alınan zanlı ile ilgili İl Emniyet Müdürlüğü yazılı açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. İstihbarat ve TEM Şube Müdürlüklerince firari olarak aranan H D P İstanbul eski sözde eş başkanı D E'nin Ankara'da saklandığı tespit edildi. Geçmiş yıllarda P K K K C K terör örgütünün sözde siyasal alanında örgütsel faaliyetlerde bulunan şahsın yakalanmasına yönelik yapılan uzun soluklu istihbari çalışmalarda elde edilen bilgiler doğrultusunda operasyon gerçekleştirildi. Bunun neticesinde D E yakalandı.
Gel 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 gel. At şunu.
İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından aranan firari örgüt mensubu başkasına ait kimlik bilgilerini kullanmak ve yalan beyanda bulunmak suçlarından da adli makamlarla koordineli gerçekleştirecek işlemler sonrası cezaevine teslim edilmesi planlanmakta.